Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Bugün Yunanistan'ı, yani ezeli düşmanımızı sevmeyen 19 ülkeyle birlikteyim. Arkadaşlar bu ülke Yunanistan'ı hiç sevmiyor. Hemen bakıyoruz. 19 Almanya, Boşnak yani Bosna Hersek, Makedonya, Gürcistan, Ukrayna, Arnavutluk, Meksika, Macaristan, İspanya, İrlanda, Kosova, Kazakistan, Türkmenistan, Özbekistan, Kırgızistan, Bulgaristan, Pakistan, Azerbaycan, Türkiye, büyük düşmanı. Evet arkadaşlar. Şimdi şey yapacağız. Birbirlerine düşman ülkeler var şu sırada. Arkadaşlar bir sonraki videoda biz birbirlerine düşman olan ülkeler videosunu çekeceğim. Arkadaşlar her like bu şeyin açılması için bir anahtar olsun arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Like atmayı unutmayın. Zaten büyük bir ailemiz oluyor. Şimdi sıkı sıkı büyüyoruz. Ben bu arada 20 abone özel böyle bir şey yaptım. Arkadaşlar Yunanistan'ı yani arkadaşlar bir sonraki videoda Google'dan biz şey yapacağız. Karşılaştırma. Anlaştık mı arkadaşlar? Güzel. Hepinizi seviyorum. Bay bay.